Antik dünyada Photoshop üzerine yaptığımız araştırmada bin dokuz yüzlü yıllardan kalma eski kartpostallarda fotoğraf düzenlemenin erken örneklerini gösteren bir eğilim fark ettik. Haklarında pek fazla bilgi yok, varsa da bulunması kolay değil ama birçoğu fotoğraf manipülasyonunun erken örnekleridir. Gerçek fotoğrafların yer aldığı, insanları fotoğraf illüzyonuyla kandırmaya çalışan gerçeküstü kartpostallar da var. Bu eski kartpostallara daha yakından baktığımızda çok garip ve rahatsız edici bir eğilimin ortaya çıktığını görüyoruz. Basit bebek kartpostallarıyla başlıyor. İlk bakışta sıradan kartpostallar gibi görünüyorlar. Ancak aynı gökyüzüne sahip kartpostalların gizemi gibi yazarın kartpostal çeşitliliğinde bir eğilim fark etmeye başladığı yerde kendi adını hak eden bir kartpostal kategorisi ortaya çıkıyor. Ancak bunu anlatan bir web sitesi veya video bulunmadığı için pek bilinmiyor. Buna yeniden nüfuslandırma kartpostallarının sırrı diyelim. Bu tarzın bir başka adı da var. Mesela bebek kartpostalları. Ve videonun sonunda bu kartlardan ne kadar çok olduğunu görünce şok olacaksınız. Burada binlercesinden vaat ediyoruz. Amazon'da yayınlanan Babylon Surreal Babies adlı kitapta bu kartlara dair bir referansımız var. Kitapta yazar bin dokuz yüz yılından kalma aynı garip kartpostalları anlatıyor ve bunların Salvador Dali de dahil olmak üzere birçok ünlü sanatçıyı nasıl etkilediğini anlatıyor. Ve yazar onların tarihi hakkında çok az şey bilindiğini bile itiraf ediyor. Bunlara neden yeniden nüfuslandırma kartpostalları adını verdiğimizi anlamak için resetler, Tartaria, yetim trenleri, kuluçka makineleri, bakım evleri ve Oddfellows yani hayırseverler hakkında kapsamlı bir anlayışa sahip olmak gerekir. Bu kartlar bebeklerin büyümesini gösteriyor. Bu kategori içerisinde pek çok farklı stil bulunmaktadır. En ilginçlerinden biri de lahana bebekleri. Birçok büyüyen bebeklerle ilgili çeşitli motifler.
Bitkilerdeki bebekler, mantarların üzerindeki bebekler, suyun içindeki bebekler, kuş yuvasındaki bebekler, yumurtadan çıkan bebekler ve sonra trende bebekler. Bu fotoğraflarda çok ürkütücü bir şey var. Sanki biri bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Lahana tarlasındaki çocuklar. Bunun Cabbage Patch Kids ile yani lahana çocukları ile bir ilgisi var mı? Peki bebekler nereden geliyor? bin dokuz yüzlü yılların başında en yaygın cevap leyleklerin bebekleri getirdiğiydi. Ya da bir lahana tarlasında bulunmuşlardır. Ancak lahana tarlalarında neden bebekler bulunsun ki?
Cabbage Patch Kids efsanesi Xavier adında bir çocuğun gizemli bir peri tavşan arı yaratığıyla bir melez ya da kimera ile karşılaşması ve bu peri tavşan arı yaratığını bir şelalenin arkasındaki gizli bir tünelde takip etmesiyle ilgilidir. Şelalenin diğer tarafında bir lahana tarlasında bebeklerin üretildiğini keşfeder. Daha sonra Albay Casey adlı leylek bebekleri kucağına alır. Hatta kendine ait bir üniforması bile var. Yani hem bir işçi, hem bir asker, hem de bebekleri yeni evlerine götüren kişi. Sadece bu değil, Lavender McDay adında kötü bir cadı da var. O ve çayırı ve tavşanları vadide altın kazmak için lahana tarlası çocuklarını kelimenin tam anlamıyla köleleştirmeye çalışıyorlar. on şarkıdan oluşan albümünde onun hikayesinin tamamını öğrenebilirsiniz. Nasıl ortaya çıktıklarını, cadıyı ve hatta onun köleleştirilmesini anlatan bir şarkı. Oldukça karanlık. Bez bebeklerin orijinal konsepti Martha Nelson Thomas'a aittir. Onlara Baby Dolls adını verdi. Yani oyuncak bebekler. Ve aslında hikayenin lahanalarla, kimeralarla veya cadılarla hiçbir ilgisi yoktu. Hikayedeki çocuk gibi Xavier Roberts da tasarımlarını çaldıktan sonra bugünkü haline geldi. Xavier Roberts bu hikayeyi tek başına mı uydurdu diye merak ediyorum. Çocuk işçiliği hakkında toplumsal bilinçten mi esinlendi yoksa aklında sadece bir efsane mi vardı? White Country'de Babyland Genel Hastanesi var. Tırnak içinde canlı doğumların gerçekleştirildiği yer. Hatta bahsettiğim şeyi görmek için YouTube'a bakabilirsiniz. Bunny Bee figürü yani tavşan arı iki hayvanın bir araya gelmesiyle oluşan melez bir yaratıktır. Her ikisi de büyük ölçekte yeniden doğuşu ve dirilişi sembolize eder. Bildiğimiz gibi tavşanlar sürü halinde ürerler ve arı sembolü bana bir kovanı, bir kraliçeyi veya tüm yavruların geldiği bir kaynağı hatırlatıyor. Bunun laboratuvar ortamında bebeklerin seri üretimine bir gönderme olduğu algı yapıyor. Aksi halde bu kadar çok yetim neden olsun ki? En yaygın cevap baby boom yani aşırı bebek doğumu. Ama bu durum ancak bin dokuz yüz kırk altı ve bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında başladı. Bu kartpostallar bin sekiz yüz doksan ile bin dokuz yüz on yılları arasında tarihleniyor.
Ve A B D'ye getirilen çok sayıda yetim çocuğun veya bugün artık gerekli görünmeyen çok sayıda yetimhane ve bakım evleri nedenleri açıklanamıyor. Aşırı bebek doğum anlatısı tarihinin bu bölümünü halı altına süpürmenin bir yolu olabilir mi? Yetimhanelerin hepsi kapatıldı ve bin dokuz yüz altmışlarda savaştan sonra insanlar çok fazla bebek sahibi olmayı bıraktı. Yaygın söylem bu. Ve bir de bin dokuz yüzlü yılların kuluçka makineleri var. Prematüre bebekleri modern teknolojiyle yaşatmak zor olsa da Avrupa'da bu bin sekiz yüz otuz beşli yıllarda yapılıyordu. Dünya sergilerinde çocuklara yönelik bu kuluçka makinelerini, canlı bebeklerin bulunduğu bu kuluçka makinelerini sergileyerek bunu bir gösteriye dönüştürdüler. Ve nedense kraliyet aileleri bu olayları hayranlıkla izlediler. Yani genetik manipülasyon ve klonlama diye bir fikir veriyor. Bu bebekler bir nevi kabuk içinde büyütülüyor. Belki de lahana tarlasının sembolizmi bu süreci yansıtıyor. İnsanlar da bitkilere benzer. Çenin halinde bir gövdeye bağlıyız ve tüm hayatımızı olgunlaşmakla geçiriyoruz. Fetal kaçırma teorisinde genellikle hemşire benzeri bir kadının elinde balık kancası veya balık ağıyla çocuğu sudan çektiğini görürüz. Acaba kanca ve ağ tıbbi aletleri suda amniyon sıvısını mı temsil ediyor? Her iki durumda da yavruların yavruluk kafesine veya kuluçkahanede olması mantıklı olacaktır. Tek soru şu ki bu kadar prematüre bebek buraya nasıl geldi? Eğer o dönemde kadınlar erken doğum yapıyorlarsa neden bu kadar çok sayıda çocuk doğuruyorlardı? Ve henüz bebek oldukları için kısa bir zaman dilimi içerisinde bir şekilde oraya ulaşmış olmalılar. Bu kadar çok sayıda prematüre bebeğin annelerinin bulunduğu yerden bu üreme kollarına getirilmiş olma ihtimali nedir? Ve neden acil bir ölüm kalım meselesi değilmiş gibi de sanki bir sergi veya gösteriymiş gibi görmek için para alıyorlardı? Leylek yüzyıllardır yeni başlangıçların ve aile soyunun sembolü olarak kabul ediliyor. Bu yaratığın hayat veren olayları temsil ettiği fikri, leyleklerin monogramlı yaratıklar olması ve yılda yalnızca bir kez önceden seçtikleri bir eşle çiftleşmeleri nedeniyle mantıklıdır. Eşlerini diğer birçok kuş türünden farklı olarak dış görünüşlerine göre değil, tamamen kişiliklerine göre seçerler.
Tren yolculuğunda çocuklar. Yetimler treni mi? Neden bu kadar çok yetim çocuk var? Yetim çocuklar ailelerinden mi alındı? Genetiği değiştirilmiş yeni nesil bebeklere eğitim vermek için mi eğitildiler? Yoksa rahimden çalınan bebekler mi? Ve bir de ağaçlarda büyüyen çocuklarımız var. Leyleklerin taşıdığı çocuklar mı? Yunan tanrıcası Hera ve onun Roma tanrıcası Juno da leyleği tercih etmişlerdi. Ve eminim ki bazılarınız iki bin yapımı aynı isimli ilginç gençlik filmi Juno'yu hatırlar. Ve Efseli Artemis'in elitler tarafından yeni bir nüfus yaratma yetenekleri sembolize etmek için kullanılan eski bir bereket sembolü olduğuna inanıyorum. Bebekleri çıkarmak için kancalarımız var. Elinde ağ veya olta tutan kadınla birlikte suda çocuklar. Su, abiyotik sıvı mıdır? Belki de çocuklar annelerinin rahminden çıkarılmışlardır. Erken doğumlarının bu kadar çok olmasının sebebi bu olabilir mi? Yoksa genetiği değiştirilmiş mi? Hatırlatmak için klonlama imkansız değil. Miracle Millie'ye bir bakın. kırk dokuz kez başarıyla klonlanmış bir Chihuahua. Aeon Flux filminin buna çok güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Hollywood kesinlikle bu yapay nüfus artışı gerçeğine atıfta bulunuyor. Cabbage Patch Kids bana biraz eski ortaçağ okült kitaplarını hatırlatıyor. İnsanların toprağa kök salmış şekilde büyüdüğü tasvir edilmiştir. Veya gizli güçleri olduğu bilinen adam otları. Çünkü seni çileden çıkarabilirler. Bebekler ayrıca seçkin kulüplere katılmaya hazırlanıyor ve hatta onlara silindir şapkalar, teknoloji, kıyafetler ve boş şehirler veriliyor. Teknede yüzen bebekler. Bütün bunlar çocukların doğup, bulunup götürüldüğüne işaret ediyor. Yani sepet sahibi olan anneleri tarafından. Bu, hükümetin bir anne olarak rolünü temsil eden bir işlevdir. Buluntu çocuk üreten bir şirket, yeni boşalan ve yakılan şehirleri yeni insanlarla doldurmak için. Bu kartpostalları yapan kişi sanki mizahmış gibi yaşadığımız dünyayla ilgili çok karanlık bir şeyi bize anlatmaya çalışıyor.
Bu erken dönem fotoğraf manipülasyonlarının yapımında olağanüstü miktarda emek var. O halde bu eski kartpostallarının iyi bir kaynağı olması gerektiğini düşünürdünüz. Ancak bunlar nadirdir ve bulunması zordur. Şapkalı bebekler, boş şehirlerdeki bebekler, yeni teknolojiye sahip bebekler, sınıftaki bebekler, teknelerle taşınan bebekler, çeşitli şartlarda yetiştirilen bebekler. Bu, insan klonlamaya dair akıllıca bir gönderme mi? bin sekiz yüzlü yıllarda yetim sayısındaki ani artışı biliyoruz. Ama bunların hepsi nereden geldi? Bebekler nereden gelir? Umudumuz sadece zihinlerimizin açığa çıkmasıdır.
Let go of everything you think to be true. Relax the mind and ask the question, do I truly understand what this reality is?